Ben Optimus Prime. Şu anda Cybertron'a iniş yapmak üzereyim. Benim dünyam. Dünyama neler olmuş böyle?
Senin dünyan ölüyor. Ben de seni bekliyordum Optimus. Buraya gel de yaratıcınla tanış.
Sen benim yaratıcım mısın?
Ben Quintessa'yım. Hayatın başlangıcı.
Sen benim evime ne yaptın böyle? Seni öldüreceğim.
Tanrına ne cüretle el kaldırırsın? Cybertron'u öldüren sizin savaşınızdı.
Bu savaşı Megatron başlattı.
Kendi dünyanı kendin yok ettin. Seni ahmak. Sen benim en mükemmel eserimdin. Ya bunu düzelteceksin ya da Transformer ırkını ölüme mahkum edeceksin. Seni ben yarattım. Ve yönetecek olan da benim.
Evimi yeniden yapmalıyız.
Dünyanı bir şekilde iyileştirebilirsin. Benim yaratma gücümü veren o asa uzun zaman önce çalındı. 12 koruyucu şövalyem tarafından. Bana ihanet ettiler. Onu dünyaya sakladılar. Onu senin değerli insanlarına verdiler. O asa Cybertron'a yeniden hayat getirebilmenin tek yolu. Sen de onu benim için bulacak kişisin. Kefaretle kurtulmak istiyor musun Prime? İstiyor musun?
Evet yaratıcım. İstiyorum.
Optimus, gerçeği bilmenin zamanı geldi. Dünya dediğin yerin başka bir adı daha var. Unicron.
Dünya Unicron mu? Cybertron'un en eski düşmanı.
Evet, onu sen öldüreceksin. Ordunla birlikte Unicron'daki yaşam enerjisini kurutacağız. Ve dünyanın sonu gelecek.
Evet.
Senin dünyansa yeniden doğacak. Nemesis Prime.
Yoluma kim çıkarsa onunla savaşacağım.